Merhaba, ben diş hekimi Berkan. Bugün size diş renklenmelerinden bahsedeceğim. Diş renklenmeleri hani birkaç sebepten ötürü oluşabilir. Tartarlardan oluşabilir. Bu sebeplerden bahsedelim biraz. Tartarlardan oluşabilir. Ee, normal diş yüzeyinin leke tutmasından kaynaklı oluşabilir. Diş çürüklerinden kaynaklı oluşabilir. Hani bazı kullanılan ilaçlardan kaynaklı oluşabilir. Ve toplum olarak çay kahveyi çok sevdiğimiz için e, dişlerde hani çay kahve tüketiminden dolayı e, renklenmeler oluşabilir. Tabii ki bunların çözümü var. E, gerekirse bir temizlik ve beyazlatma yapılarak bu renklenmeler giderilebilir. Çürüklerden kaynaklı renklenmelerde dolgular yapılarak bu renklenmeler ortadan kaldırılabilir. Diş taşları ve tartarlardan kaynaklılar da diş taşı temizliğiyle ortadan kaldırılıp bu renklenmeleri çözebiliriz. E tabii ki bu çözümleri uyguladıktan sonra olur da yani diş etlerimiz daha beyaz olsun istersek bazen hani genetik geçişli de daha sarı olabiliyor dişlerimiz. Bu özel hani kimyasal ajanlarla bu dişe zarar vermeyecek. Tabii ki bunun bir diş hekiminin uygulaması uygundur. Hani o şekilde beyazlatma işlemiyle kendi dişlerimizi daha beyaz hale getirebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.